Şimdi şu an anlık tüketimi bir kontrol edelim. 12.000 BTU bir klima, anlık tüketimi 26'ya ayarlı halde. Midea All Easy Pro 611 Watt anlık tüketimi var. Yapacağımız tek iş şu. Elimde basit bir tüp var. Normalde daha önceki temizliklerde kullandığım tüp. Sadece kondansere hafif bir pulverize yapıyorum. Böyle birazcık su veriyorum oraya. Buradaki temel amaç kondanserin biraz serinlemesini sağlamak. Ve ekranı takip ediyoruz. Bırakıyorum. Gayet basit bir işlem yaptım şu an. Toplasanız 3-5 saniyelik bir su verme ile aslında tüketimin nasıl aşağı çekilebildiğini, suyu bıraktığımda tüketimin nasıl yükseldiğini görüyorsunuz. Şimdi termodinamik 2 numaralı yasa. Kainatta ısı transferi her zaman sıcaktan soğuğa şeklinde olur. Klimanızın iyi soğutabilmesi ve az tüketebilmesi için kondanserin sıcaklığını çok daha rahat bir şekilde dış ortama verebilmesi gerekir.